Ve gasp edilen haklarımızın ödenmesi, insanca bir yaşam talebimizi dillendirmek için tekrar buradayız.
İnsanca yaşayacak bir ücret talebimizi ısrarla tekrarlıyoruz ve hakkımız olan ek zammı acil olarak istiyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu emekçileri olarak iki bin on iki yılında bu yana gasp edilen ikramiyelerimizi ve diğer ek ödemelerimizi geriye dönük istiyoruz. üç bin altı yüz ek gösterge hakkımızı, ek ödeme puanlarımıza yüz puan eklenmesini, ücretsiz yemek hizmeti tüm işyerlerimizde kreş istiyoruz. Haklı taleplerimizin kalıcı bir kazanıma dönüşmesi için yetki alanımızda bulunan bütün sendikaların yan yana gelerek birlikte mücadele etmesini önemsiyor ve birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. İnanıyoruz ki bizlerin birlikte yan yana mücadele etmesi haklı taleplerimizin kazanıma dönüşmesinde katkı sunacaktır. İnsan onuruna yakışır koşullarda çalışmak, insanca yaşamak istiyoruz ve biliyoruz. İnsanca bir yaşamı direne direne, birleşe birleşe kazanacağız. Aynı zamanda önümüzde iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş özlük haklarımız ve maaş artışlarımızın belirleneceği toplu sözleşme süreci bulunmakta. Ne hazindir ki yıllarca binbir mücadeleyle kazandığımız haklarımızı imzaladığı sözleşmelerle masada veren, bizleri açlık sınırında maaşlara mahkum eden yandaş sendika Memur Sen bu dönemde bizler adına imzalar atacak. Haklarımızı tam alabilmemizin en önemli kriterlerinden biri grev hakkını da içeren gerçek bir toplu sözleşme yasasının olmasıdır. Bu haliyle bu yetkili konfederasyon ile kamu emekçilerinin, emeklilerinin yarı aç, yarı tok yaşayanların insanca yaşayacak bir ücrete kavuşmaları mümkün değildir. Birlikte mücadelemizi büyüterek buna dur demek, önlemek bizim ellerimizdedir.
Önceden slogan attırıyorsan tamam.